Sevgili İkizler Burçları ve Yükselen Burcu İkizler olanlar, hepinize merhabalar. yirmi dört Ağustos haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle gökyüzü gündemimiz karışık. Haftalık burç, haftalık videomda da anlattığım gibi aslında biraz daha böyle hafta sonuna doğru özellikle biraz daha kafalarımız karışacak. Hafta başında biraz daha böyle kendimizi kısıtlanmış, engellenmiş hissedebiliriz. Bakalım sizi neler bekliyor bu noktada. Evet, yirmi dört Ağustos Pazartesi itibariyle Mars ve Satürn arasında bir olumsuz açı yaşayacağız. Bu olumsuz açının etkileri yaklaşık bu hafta boyunca, hatta belki önümüzdeki haftaya bile yansıyabilecek şekilde olacak. O yüzden sizin de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hangi alanlara dikkat edeceksiniz? Özellikle sanki böyle gelecekle ilgili plan yaparken ekip çalışmaları içerisinde, belki işte iş hayatından elde ettiğiniz kazançlar kısmında biraz daha zorlanabilirsiniz bu hafta. Sanki belki hani bir şey yapmak istiyorsunuz. Bu o, o şeyi yapmanız sizin için çok önemli bir proje olabilir bu. Belki işte geleceğinizde e, fark yaratacak hedeflerinizden bir tanesidir. Bunu yaparken kendinizi güçsüz hissedebilirsiniz. Kendinize bahaneler bulabilirsiniz. Aslında o yola gitmeniz gerektiğini bilirsiniz de e, sanki onun hani şu an yapamıyor gibisinizdir. Eliniz ayağınız sanki böyle tut- tutmuyor gibidir. İşte bu hafta onu yaşatabilir bu durum size. Özellikle gelecekle ilgili e, kısımda biraz daha böyle umutsuzluğa vesaireye düşebilirsiniz. Sakın bu tuzaklara düşmeyelim diyorum. Bu geçici bir etki çünkü. Keza yine arkadaşlık ilişkilerinde biraz zorlanma yaşatabilir bu durum size. E, çok da böyle çatışmaya, mücadeleye girmemenizi, e, keza yine ekip çalışmaları içerisinde biraz zorlanabilirsiniz. Mücadeleden e, bu anlamda biraz imtina etmenizi tavsiye ederim. Eğer bir şey yapacaksanız da mutlaka orada o fazla enerjiyi e, bir şekilde işte bir amaca yönelterek, e, bir yaratıcı bir şeye yönelterek akıtmanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde o e, öfkenizin hedefi biraz daha arkadaşlarınız, belki iş hayatındaki işte birlikte çalıştığınız kişiler olabilir. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gelelim yirmi beş Ağustos Salı gününe. Merkür ve Uranüs arasında bir olumlu açı söz konusu. Şimdi bu durum tabii ki Merkür'ün sizin burç yöneticisi, yöneticiniz olmasından dolayı sizi ekstra ilgilendiriyor. Çünkü hayatınızla ilgili, keza ailenizle ilgili, evinizle ilgili beklenmedik durumlar, sürprizler olabilir. İşte taşınmak, ev almak gibi durumlarla ilgili bir şeyler bekliyorsanız buralarda güzel haberler alabilirsiniz. Keza aile içerisindeki ilişkilerde, iletişimde yine sürprizli durumlar söz konusu olabilir. Aynı zamanda tabii ki böyle e, bir anda ortaya çıkabilecek güzel haberler de söz konusu olabilir. Çünkü bu sizin burç yöneticiniz de olduğundan dolayı Merkür hayatınızın her alanı için size güzellikler getirebilir. Uranüs devrede olduğundan dolayı bu güzellikler genelde sürpriz şekilde, beklenmedik şekilde olacaktır. O yüzden kendinizi evrenin güzel enerjilerine bu hafta daha da açmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Salı, Çarşamba, Perşembe günü etkili olacaktır bu açı. Keza yine iş hayatınızla ilgili de olumlu haberler, olumlu gelişmeler getirebilir size, yeni teklifler getirebilir. Evet, gelelim yirmi altı Ağustos Çarşamba gününe. Venüs ve Jüpiter arasında bir olumsuz açı, karşıt açı oluşacak burada. Venüs sizin değerlerinizi, aynı zamanda parasal kazanımlarınızı, yeteneklerinizi temsil eden evde olduğundan dolayı kendinizi özellikle ilişkilerde değer değersizlik girdabında bulabilirsiniz. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İşte değer görmediğinizi düşünerek bir ilişkiniz varsa ya da bir evliliğiniz, burada e, alınganlık e, ya da işte böyle e, fevri davranışlar, öfkeli çıkışlar yaratabilir bu durum size. Abartılı durumlar getirecektir çünkü Venüs ve Jüpiter karşıtlığı. O yüzden mutlaka harcamalarınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hem evinizle ilgili hem kendinizle ilgili böyle fazla fazla e, bayağı eli bol şekilde davranabilirsiniz. Yapacağınız yatırımlarda da keza çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle çarşamba, perşembe, cuma günleri parasal konulara dikkat diyelim. Ve gelelim yirmi yedi Ağustos Perşembe gününe. Mars ve Ay düğümleri arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Burası sizin için işte özellikle pazartesiden itibaren geçerli olan o Mars ve Satürn arasındaki olumlu, e, olumsuz açı ile birlikte belki o adım atma kabiliyetinizde bir düşüş ol- olmuştu. Yapmak istediklerinizi yapamamak gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ama şimdi artık çok destekli olacak bu durum sizin açınızdan. E, istediğiniz gibi adım atabilirsiniz. Sizi hayatınızda e, yaşam amacınıza götürecek adımlar atabilir, kararlar alabilirsiniz. Harekete geçmek için mutlaka fırsatlar çıkacaktır kendinize. İç sesinizi dinlemeyi, sezgilerinizi dinlemeyi unutmayın diyorum. E, ve yine burada kadersel durumlar da söz konusu olabilir. Kadersel gelişmeler de söz konusu olabilir. Umuyorum güzel olur sizin için. Ve gelelim yirmi sekiz Ağustos Cuma gününe. Şimdi buradan sonrasında artık haftalık videoda anlattığım gibi Venüs ve e, Merkür arasında, hatta işte Jüpiter, e, Plüton, Neptün arasında oluşacak bir mistik dörtgen açımız var. Şimdi astrolojide biz buna mistik dörtgen diyoruz. Adı üstünde mistik bir açıdır bu. Özellikle işte e, hayatımızda tıkanık olan konuları açmak, çözümlemek açısından bize fırsatlar getirecektir. Bu durum sizin keza Kendi kişisel değeriniz, içinizle ilgili kendi iç iletişiminiz, iç temasınız, aynı zamanda kariyeriniz, hayatla ilgili belki dönüşüm noktalarınız konusunda hayatta dönüştürmeniz gereken alışkanlıklarınız, bağımlılıklarınız, hayatınızla ilgili kilit noktalar aslına bakarsanız dediğim gibi kariyeriniz, sosyal statünüz, buralarda belki henüz istediğiniz yere gelemediniz. Kendi içinizde yeterince para kazanmadığınızı, hak edip hak etmediğinizi düşünüyorsunuz belki bir şeyleri. İşte burada aslında bu durum size e, olumlu tarafıyla e, bir şekilde işte e, dengeye gelmenizi sağlayacaktır. O istediğiniz şeyler üzerinde güzelce düşünmenizi, objektif kararlar almanızı, yeni kararlar almanızı sağlayacaktır. Ama olumsuz tarafıyla da kendi içinizde büyük bir sıkışıklığa, bir e, ne istediğini bilememe, ne, nereye gideceğine, hangi yöne gideceğine karar verememe gibi durumlar oluşturabilir. Çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle hafta sonunda böyle e, kafa karışıklığı yaşatabilir size. İşte bir takım e, eğer bir evrak vesaire işiniz varsa anlaşma, sözleşme pazartesiye de sirayet edecek çünkü bu işte e, Eylül ayına da sirayet edecek. O yüzden e, mutlaka önümüzdeki haftaya dair de ilk bir iki gününde dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. İşte bankacılık işlemleri, anlaşma, sözleşmeler, iş hayatı, buralarda mutlaka önünüzü görmeye çalışın. Eğer ki gerçekten bu açının verdiği o hediyeleri alabilirseniz, o kendi içinize dönüp ne istediğinize karar verebilme, sezgilerinizi dinleyebilme, ben değerliyim diyebilme kısmına geçebilirseniz eğer, ben hak ediyorum deme kısmına geçebilirseniz size hediyeleri de büyük olacaktır. Çünkü aslında hayatta ilerleyemememizin sebeplerinden bir tanesi hak etmediğimize olan inançtır. Yani şimdi hepimiz sorsak bilinçli bir şekilde evet ben hak ediyorum deriz, ben en iyisini hak ediyorum ama içimizde o çocukluk travmalarımız olsun, büyürken yaşadığımız şeyler olsun, bunların genelinde değersizlik inancı ve hak etmeme duygusu vardır. Bunları çözdüğümüz noktada ilerlemeye başlarız zaten. O yüzden biraz daha buralara bakmak, kendimize karşı dürüst olmak, kendimizi kandırmamak çok iyi olacaktır. Özellikle dediğim gibi hafta sonunda bu noktada e, zihnimiz oldukça açık olacak, yaratıcılığımız oldukça açık olacak. Eğer kendimizle vakit geçirip kendi içimize dönebilirsek oradan çok güzel e, kazançlarla e, bu tarafa gelebiliriz. E, yukarıyla bağlantımız da çok kuvvetli olacağından dolayı mutlaka e, bunu değerlendirmenizi, olumlu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o içimizdeki o ikilem ve gelgitlerin eğer rüzgarına kapılıp gideceksek bu açı bizi büyük sıkıntıya düşürebilir. E, o yüzden e, bunu, bundan kazançlı çıkabilmek için kendi içimize dönüp ruhsal çalışmalar yapabiliriz, dua edebiliriz. Ama dua ederken de lütfen ya da ruhsal çalışmalar yaparken de kendinizi izlemeyi unutmayın. Yani kendimizi izlemek demek farkında olmak, duygularımızın, düşüncelerimizin farkında olmak demek aslında. Bunu yapabilirsek çok daha güzel olacaktır bizim için. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur.
Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.